Göreceğiz. Bu sefer çaresiz kalacaklar. Ama şunu size ifade etmek isterim. Biz evet Ukrayna'yı konuşuyoruz. Ukrayna krizi, Ukrayna işgali önemli bir konu. Konuşmamız da lazım. Ama bunun küresel sonuçları çok daha büyük olacak. Uluslararası sistemi doğrudan etkileyecek.
Bu çok önemli bir konu hocamın.
O zaman isterseniz onu konuşalım, isterseniz Türkiye'yi konuşalım.
Ben isterseniz biraz bu olaya küresel sistem buyurun.
Tamam.
Hocama bıraktım zaten.
Gelen sorulardan birisi acaba Türkiye sahaya mı çekilmek istemiyor?
Tamam.
Böyle bir endişe var.
Doğru.
Bunları konuşalım. Bir de küresel sistemi de katalım. Türkiye küresel sistemde bir aktör, onun oyun belirleyici olabilecek mi?
Ben şunu söylemek istiyorum. 1989'da Berlin Duvarı, 2001'de New York'taki saldırılar, 11 Eylül saldırıları gerçekleştiğinden bu yana 30 senedir bir sistem düzene girmedi. Ve dünyada ne zaman bu sistem arayışları, düzen arayışları aransa kan, şiddet, gözyaşı hep sahnede. 2001'in 11 Eylül'ünde aslında GUMOK dedikleri teröre karşı küresel mücadele kapsamında aslında bir şeyler yapmak istediler. Onun üzerinden bir şeyler denediler. Onun üzerinden bir öteki, onun üzerinden bir sistem oluşturmaya çalıştılar ve şuna inandılar. Küresel terörizme karşı mücadelede milletler Soğuk Savaş döneminde olduğu gibi vagon siyaseti uygulayacak şekilde arkamızda el bağlayıp saf tutacaklar. Olmadı. O yüzden ben dedim ki hatta 2021'de Afganistan'ı Amerika terk ederken tayyarenin kanadından Amerika'nın mağlubiyeti değildi düşen, Amerika'nın meşruiyetiydi düşen. Şimdi dolayısıyla 20 yıl boyunca bu küresel terörle mücadeleyle uğraştı ama bir şey elde etmediği gibi Çin'i kaçırdı gözden. Dolayısıyla ben bugün yaşananların tamamında aslında Çin'in çevrelenmesi siyaseti öncesinde Çin'i çevreleyen en kıymetli jeopolitik arazi olan Rusya arazisinde Çar Putin'le mi yola devam edecek yoksa Putin tarzı bir yönetimle mi devam edilecek?
Allah'ım yarabbim. Bunu numune olarak mı gönderdin Allah'ım?
Bunun şu an en sarsıntılarını yaşıyoruz. Eğer Putin gücünü tahkim eder, Ukrayna'da başarılı olur ve bir çar olarak sahneye çıkarsa, yani başarırsa, bu yaptırımları, izolasyonları kaldırıp güçlü bir Rusya ortaya koyabilirse, o zaman diyecekler ki Çar Putin'le Çin'in kuşatılmasına.
Allah'ım şu tipe bak, çay demledi. Ah efkarlı teyzem.
Eğer Putin